Merhaba Yusuf Ayaz'ın arkadaşları.
Yusuf Ayaz arkadaşlar.
Merhaba de oğlum herkese.
Ne diyor o kişi?
Biz bugün ne göstereceğiz seninle?
Ne güzel yine.
Biz bugün sürpriz yumurtalardan, ozmolardan çıkan oyuncakları göstereceğiz, değil mi? Artık bir koleksiyon yaptık.
O gidiyorsun yaptık.
Neden masaya çıktın peki?
Annesi bakar mısın bize? Annesi bakar mısın?
Ama sen kendini göremezsin. Benim çocuğum biraz kameracı. Kamerada kendini <laughs> görünce kaybeder tiplerde.
Annesi bakar mısın?
Kendini göremeyince olaya odaklanamıyor.
Hadi dökeyim.
Evet, şimdi dökeceğiz. Bir dakika bekle, ben dökeyim, yere dökülmesin. Otur yavaş. Şu an burada bir servet yatıyor.
Düşüyor baba.
<laughs> Evet.
Düşüyor baba.
Ayaz'ın oyuncaklarına bakın.
Hey çocuklara bakın.
Şimdi önce arabaları ayıralım.
Annesi, annesi bir uçak.
Evet, bir tane uçak. Ne renk o?
Bak parmağınızı var.
Hangi renk?
Baba yaptı bunu.
Pervanesi mi var? Baba mı yaptı bunları?
Annesi okul yaptı.
Helikopter, evet. Helikopter.
Yok.
Şunlar ozmolardan çıkan kafalar. Başka ne var?
Aklımız.
Kırılmamış. Orada ne yapıyor? Bakayım, ben yapabilirim onu. Bana ver.
Ve yapı onu ver.
Tamam.
Ah, ah.
Yaptım, gördün mü?
Annesi çıkamıyor mu?
Bu ne yapıyor? Oo, bunun elinde büyüteci var galiba. Bunu mu çıkaracağız? Çıkarabilirsin. Al bakalım. Bu çıkıyor.
Çıkıyor musun?
Bazen çok saçma oyuncaklar çıkıyor.
Abi bir şey.
<laughs> Bir büyüteç ama gözümüze öyle sokmuyoruz onu. Uzaktan bakıyoruz, böyle uzaktan bakıyordun ya. Evet, uzaktan. Burada da bir penguen var. Başka ne var Ayaz?
Annene baktın mı?
Başka ne var?
Annesi zip. Annesi zip.
Jip. Çok güzel. Ne renk?
Zip gidiyor.
Kahverengi galiba.
Annesi siyahdan.
<laughs> Silindir. <laughs>
Siyedi. Siyedi boyu siyediyor.
Evet, silindir. Asfalta sıkıştırıyor değil mi?
Ama bak kuk kızıyor.
Kumu mu kazıyor?
Kuma bir şey dürbünü izleyebiliriz.
Başka ne var peki? Ne yapabiliriz?
Çok güzel. Başka ne var peki?
Bak, bak şimdi diyor.
Dönüyor silindir.
Şimdi diyor şimdi.
Evet.
Diyor şimdi. Diyor şimdi. Evet.
O ne?
Baby cat.
Bir büyüteç.
Öyle duymuyor musun?
Böyle tutabilirsin. Çok küçük şeylere bakmak için kullanıyoruz değil mi onu?
Bu çiçeği baktı mı? Acı gücü yaramaz.
Allah Allah.
Annesi, neyse baba yaptı.
Baba yaptı, evet.
Araba ay gidiyor.
Mavi bir araba. Nasıl gidiyor? Çok güzel gidiyor.
Annesi.
Ondan kaç tane var? Bu arabalar çok güzel arabalar.
Abi araba ayda geçiyor.
Bir tane burada var.
Bu arabaya ayda geçiyor.
Burada bur <laughs> Nereden geçiyor bu araba? Bak burada da bordo, kırmızı.
Modu. Bak o
Aa, bir tane bu en son çıkan arabamız değil mi?
Evet.
Bir tane de burada var. Bu da çok kaliteli bir araba.
Annesi bu.
Yani Kinder Sürpriz'in oyuncakları kaliteli oluyor.
Annesi araba değil.
<laughs> Şunlar da e, yüz birden idareten aldığımız sürpriz yumurtalar var ya, onlardan çıkan dandik oyuncaklar ama onlar da güzel. Neden bu araba değil? O da araba.
O da araba değil, o da araba.
He, sen sağlam olan arabaları aldın galiba. Bu arabaları sana kim yapıyor?
Evet.
<laughs> Nereden geliyor bu oyuncaklar?
Evet.
<laughs> Nereden geliyor bu oyuncaklar?
Evet.
Evet mi? Baba getiriyor çünkü her gün bir tane sürpriz almadan babanı eve almıyorsun. Her gün sana bir tane sürpriz getirmek zorunda.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Neyi duydun mu?
Hı hı.
Hı hı.
İyi oluyor araba.
Leo mu? Hangisi Leo?
Bulmuyor.
Kırmızı olan mı? Evet, benziyor. Bakayım yakından.
Ötesi siyah araba.
Evet, o da sarı araba oğlum.
Bak. Bak. Bak siyah bir siyah.
Sarı ve siyah. Tekerlekleri siyah, kendisi sarı.
Bak o da dönüyor. Bak o da dönüyor.
İkisi de dönüyor. Çünkü tekerlekler döner oğlum.
Annesi dondurma.
Dondurma, dondurma arabası.
Dondurma arabası. Dondurma arabası gidiyor.
Dondurma arabası gidiyor.
Ama çocuk, ama dondurma yok.
Çünkü hava çok soğuk. Kış geldi artık.
Koluna silme oğlum. Bütün çocuklar koluna burnunu silmeyi şey yaparak doğuyor herhalde. Öğrenerek.
Öğrenecek.
<laughs> Sana kim öğretti?
Öğrenecek.
Kim öğretti sana?
Öğrenecek acaba.
Öğrenerek mi geldin?
Bir arabayı.
Hadi. Hadi hepsini dizelim.
Hı.
Aha. Aha mı? <laughs>
Evet, büyük gidiyor.
O, onun kulakları mı var?
Otokartı var. Var tabi.
Var tabii.
Var tabi. Ama ben çok kötü bir dişi bıraktım.
Dışarı bıraktın.
Ama ben dişini bıraktım.
Neden dışarı bıraktın?
Ama bu, bu ama dışarı bıraktım.
Bu kadar oyuncak nereden geldi?
Hı hı.
<laughs> Bu kadar oyuncağı sana kim getirdi?
Evet. Hı.
<laughs>
O kadar yeşil getirdi.
Kim getirdi sana bu kadar oyuncağı? Ben biliyorum.
Evet.
Yine bir videoda evet evet diye izlemişsin galiba. Sürekli tekrarlıyorsun. Bu penguen mi? Ne yapıyor bu penguen?
Sen ne böyle sen ne yok?
Sallanıyor mu?
Sen ne mu?
Sen de öyle sallanıyorsun.
Hayır, sen böyle sendeniyor.
Parkı özledin mi?
Bak siyah bak.
Evet.
Ama ama bir var aldık. Bir bana aldık. Babanı aldık.
Onun arabası mıydı o?
Bir var bir oldu.
O zaman ona geri vermen gerekir onun arabasıysa. Vermeyelim mi?
Ben miyim?
O zaman yeşil uçağı verelim.
İşi işi uçamayayım.
Nerede yeşil uçak?
Ateşi uçak.
Aa, bulamadım galiba.
Bulamadı galiba. Bak işte o yaptı. Ama bu uçak değil.
Hayır. Uçak değil. Ayrıca yeşil de değil o. Mavi. Yanlış söyledin. Yeşil uçak burada bak.
Bu uçak var burada bak. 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 Bak uçak dönüyor uçak.
Dönüyor mu? Sen hiç uçağa bindin mi?
Sen uçabilir değil mi?
Binecek misin?
Anne şu kulakta değil mi?
Tamam, helikopteri de ben alayım. Uçalım, biz uçuyoruz Ayaz'la. Uçuyoruz Ayaz'la, biz çarpışacağız şimdi. Çarpıştık, eyvah.
Evet.
Kaza oldu. Bir kaza oldu.
Hadi bir daha yarışayım.
Hadi bir daha yarışalım. Sen silindirle mi yarışacaksın?
Annesi, annesi, annesi o kadar gidecek mi?
Gelsin helikopter. Burada helikopter.
Annesi orada o çok gidecek mi?
Uçup geliyor helikopter.
Annesi burada o kadar gidiyor burada.
Çok yukarıdan gidiyor. Allah, çarpışacağız şimdi galiba.
Çarptı.
Eyvah. Kaza oldu.
Hadi daha yapayım. Hadi daha yarışayım.
Hadi bir daha yarışalım. Çok yukarı. Çok yukarı, çok yukarı, çok yukarı. Çarpışacağız galiba. Önüne bak.
Hadi, hadi daha yarışayım.
Ama helikopterin tamir edilmesi gerek.
Hadi.
Kim tamir edecek bu helikopteri?
Tam edemiyor mu?
Tamirci çağır.
Tamirci! Tamirci!
Neredesin tamirci? Çabuk gel de.
Evet, hadi! Tamirci buraya, tamirci!
Adam korkusundan gelemez şimdi, çok bağırdın. Gelir misin tamirci amca?
Ne? Kimisi tamirci ağaca.
Biz helikopterimizi tamirciye götüreceğiz.
Tamirci ki.
Sonra da tekrar yarışacağız. Bu kadar oyuncağı sana kim aldı? Babana teşekkür etmen lazım. Çünkü her gün sana bir tane getiriyor mecburen.
Evet.
Neden? Sürpriz almasın artık baba sana.
Evet.
Alsın mı? Almasın.
Evet.
Ne evet. <laughs>
Evet. Annesi çok acı olacaktı hadi. Baba uzaktan getirdi sana anne.
Baba uzaktan mı getiriyormuş bunları? Bana getirmiyor ki, sana getiriyor.
Sana geçiyor.
Bu konuda ben de çok kızgınım. Bana da getirmesi gerek.
Seyirci.
Silindir. Hadi artık yeter bu kadar. Herkese görüşürüz de.
Herkese görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Size iyi bakın anne.
Tamam oğlum. Hoşça kalın.
Tamam, hoşça kalın.
Öpücük. Aferin sana.
Bye bye.